Kapıya doğru tam.
Geldim ben yanına.
Bir daha.
O değil, döner de şimdi buraya gelir.
Hah, bir daha. Bir daha.
Düştü.
Bir daha. Silindi.
Musti gitti. Musti gitti.
Bir daha.
Çınar da gitti. Ben basıyorum.
Bir daha. Bir kişi daha var. Biri altta. Bir kişi daha var. Araya geçti galiba.
Yukarıda. Tamamdır. Tamamdır.
Alın Toki'yi.
Toki aldık. Ben geliyorum.
Hazırda bekleyin. Hazırda bekleyin. Hazırda bekleyin. Hazırda bekleyin.
Senin, abi senin squad'un nerede ya? Sen neredesin?
Ben düşürdülerdir onu. Atak yok.
Bitmiştir o zaman. Healer istiyoruz.
Scope var mı ya, benim internet kötü oldu bayağı.
Şuraya attım.
Aldım 4.
Scope var altı tane. Şuraya 5 tane healer attım. Biraz komple getirdim. Right. SMG.
Bir tane kilit.
Healer alayım yeter.
Şu içeceği al.
Yeter benim loot tamam. Biz burayı koruyalım. Etrafa iyi bakalım. Drone kaldırsana. Önceden söyle. Yok mu? Şuna bakalım. Aa, drone. Atak mod var. Atak mod var.
Drone'u bana verin o zaman.
Yok ki bende. Alt kata bak. Alt katta olabilir. Araba geliyor. Araba geliyor. S tarafından.
Araba içeri sıkın abi, yukarıdan S'den geliyor.
Araba değişecekler galiba. Aynen. İki araba geliyor.
İki araba iki. Çok süpersin.
Güzel abi.
Arka arka, boş verin onu, boş verin.
Tamam, arkaya bak.
Bomba geliyor.
Başarı bak. Bomba mı geliyor?
<laughs>
Yalan. Yalan. Nasıl bir kulak var? Yalan.
Kraker mi?
RPG RPG.
Bomba falan çekmedim.
8x'li RPG mi? Biz çekmişiz lan.
Nereye çektiniz? Atlayın atlayın.
Gel gel.
Parkur yapar abi.
Çok yedi.
Ulan ben adam sana sıkıyorum. Ben sana sıktım.
Sen araya kaynadın araya. <laughs> Bisiklet sesi vardı.
Lan bu şey.
Ölmüştü ya. Belki bot bir şey ölmüştür.
Gördüm gördüm.
Alan
Aa,
Gördüm.
nerede?
mavi de mavi.
Vurmayın vurmayın gelin. Sıkmayın.
Mavinin orada.
Sıkmayın sıkmayın. Allah aşkına sıkmayın. <laughs> Mavi iki katlı. Bir konuşalım kalmadı.
Lan Türk müsün ses?
Balkona çıktı galiba.
Bro, how are you? Ses, where are you from?
Burada var şey yapıyor ya. Yok yok.
Ya ben bilmiyorum. Ben malım bilmem.